Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra arkadaşlar nasıl desem arkadaşlar, First Blood oynayacağız. Şimdi gördüğünüz gibi çift dişim var şöyle. Şöyle M500'üm var. Sen kimsin bizden. Şimdi arkadaşlar size çok önemli olmasa da arkadaşlarınızın yerini gösterecek kendi takımınızdan. Şöyle insert'e tıklıyoruz arkadaşlar. Insert. İlk baş şurada isimler gözüküyor. Sonra bir daha insert'e tıkladığımızda ne kadar kilometre uzaklıklarda olduğunu gösteriyor. Şimdi bunun ne işe yaradığını göstereceğim. Normal yaptığımızda hangisinin bizim arkadaşımız olduğunu anlayamıyoruz arkadaşlar. Böyle yaptığımızda işte ne kadar kilometre falan Bu arada arkadaşlar kastığı için ölebilirim. Büyük ihtimal öleceğim. Evet. Bu da böyleydi arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Insert tuşuna tıklayın. 3 tane farklı şekili var. Bir isim gösterme, bir kilometre, bir de normal arkadaşlar. Hiç bir ismi gözükmüyor. Neyse. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.